Merhaba dostlar, bu dersimizde Kali Linux için kafamızda bir profil oluşturacağız. Daha sonrasında temelden sağlam bir şekilde mantığı anlayarak devam edeceğiz ilerlememize. Dostlar, öncelikle şunu söyleyeyim. Ben genelde eğitimlerimde hep mantığı anlatarak ilerlerim. Çünkü mantık bir işin temelidir. Mantığı öğrenirseniz devamını rahat bir şekilde öğrenirsiniz. Bu dersimizde de, hatta bu eğitim setimizde de o şekilde olacak. İlk başlardaki videolar sıfırdan başlayanlara göre olacak. O yüzden daha önce bu sistemde veyahut da bu sisteme benzeyen sistemlerde çalışmış olanlar varsa az çok bilenlere basit gelecektir. O kişiler e, bu videolara atlayabilirler. Onlara kalmış bir şey. Ama sıfırdan başlayanları düşünerek çok basit bir şekilde anlatacağım. Haberiniz olsun. Öncelikle şöyle bir baktığımızda bu diğer işletim sistemlerine benziyor, değil mi? Windows gibi mesela. Butonlar var. Daha doğrusu grafiksel arayüzler var. Bir butona tıklıyorsun, o işlev oluyor. Herhangi bir dosya oluşturabiliyorsun Windows'taki gibi mesela. İçerisinde herhangi bir şey yazabiliyoruz, kaydedebiliyoruz veyahut da diğer tüm işlemleri yapabiliyoruz. Mesela silebiliyoruz. Move to trash diyerek. Bu arada İngilizce yazılar vesaire ama bu sistemin dilini de değiştirebiliyoruz bu arada. Ve ayarları vesaire grafiksel arayüzden yapabiliyoruz. Bu diğer işletim sistemlerine benziyor. Zaten Kali Linux grafiksel olarak bize bayağı bir olay da sağlamış. Hani basit bir şekilde diğer işletim sistemleri gibi benziyor. Ama Kali Linux'un amacı asla bu değil. Çünkü şimdi burada şu düşünce oluşabilir sizin kafanızda. Hani hocam bunun ne eğitimini vereceksin ki, diğer işletim sistemlerine benziyor işte. Bunun eğitimini almaya gerek mi var diye düşünebilirsiniz. Dostlar, Kali Linux pentest tool'larını ve ona benzeyen tool'ları çalıştırabilmek için geliştirilmiş bir araç. Yani zaten asla normal bir işletim sistemi gibi değil. Bunu asla amaçlamadı ama dediğim gibi bu tool'ları çalıştırmak için. Asıl amaç bu. Bu tool'lar nedir? Bu tool'lar şunlar dostlar. Bakın sol üst taraftaki Linux simgesine tıkladığımızda şuraya tool kısmı açılıyor. Uygulamalar vesaire de var burada, settings kısmı. Örnek veriyorum. Bakın burada yüzlerce araç var ama bir tanesini göstereyim. Web Application Analysis kısmında S Q L Map diye bir tane araç var. S Q L Map web zafiyetlerini bulabilmek için ve onları sömürebilmek için geliştirilmiş ve geliştirilmeye devam eden bir araç. Ve buradaki tüm araçlar geliştirilip bırakıp buraya konulmuş bir araç değil. Sürekli güncellenen tool'lar dostlar bunlar. Bu arada tool'un Türkçesi de araç demek. Ama tool diye kullanıyoruz biz. Onu da söyleyeyim.
S Q L Map'i kullanmak istiyoruz. Mesela bir web sitesine zafiyet taraması yapacağız. Zafiyet varsa da onu sömüreceğiz. Yani hacklemiş olacağız bir nevi web sitesini. S Q L Map'e bir kere tıklıyorum. Grafiksel arayüz kısmı burada bitiyor bakın. Buradan sonrasına devam edemiyoruz. Neden? Terminal kullanmayı bilmiyoruz. <clears throat> Peki bu terminal olayı nedir? Bakın burada S Q L Map açıldı ya. Burada herhangi bir tıklayacağınız buton vesaire yok artık. Grafiksel alan bittiği için buradan komutlarla devam edeceğiz. Buraya herhangi bir komut yazacağız ve S Q L Map'e diyeceğiz ki sen git şu sitede zafiyet taraması yap, işte şu özellikleri kullan. Eğer ki varsa onu S Q L Map bize bildirecek ve biz de ona göre buradan kod yazarak S Q L Map'in o web sitesinin database'ini hacklemesini, e, olanak sağlattıracağız. Şimdi burayı kapatalım. Bunu bilmediğimiz için, e, çalışamıyoruz bu S Q L Map aracıyla. Buradaki tüm araçları kullanabilirsiniz ama önce tabii ki de terminal kullanmayı bilmeniz gerekir. Terminal nedir? Bakın mesela sol üst taraftan boş bir terminal açalım. Bu da boş bir terminal. Fazla derine inmeyeceğim bu arada. Gösterecek olduğum bir sürü şey var burada temel olarak ama ilk baştaki dersi kısa tutacağım biraz. Örnek veriyorum, burada bizim network bilgilerimizi almaya ihtiyaç duyduk. O yüzden buraya ifconfig yazıyoruz. Ifconfig komutu sistemin network bilgilerini bize sunar. Ifconfig yazıp enter dediğimizde görmüş olduğunuz gibi bizim network bilgilerimizi önümüze serdi. Bu tür bir sürü komut var dostlar. Bunları kullanacağız. Hepsini öğreneceğiz. Şimdi burayı kapatıyorum. Ve basit birkaç ayar yaparak, e, bu dersi de sonlandıracağız. <clears throat> Dostlar, bizim bu Kali Linux'ta ayarlamamız gereken bir şey var ki ben bunu daha öncesinde de belirttim. Klavye sorunu. Klavye sorununu şu şekilde halledebiliriz terminal tarafından. Set xkbmap tr yazarak enter dediğimizde klavyemiz Türkçe'ye dönüşecek veyahut da U S dediğimizde İngilizce klavye olacak tekrar veyahut da başka bir şey dediğimizde, e, o ülkenin klavyesi olacak. Ama terminalden ayarlamıyoruz çünkü terminalden bu klavye ayarını yaptığımız zaman tek seferlik oluyor. Grafiksel taraftan ilerleyeceğiz. Settings'e tıklıyoruz. Hatta direkt buradan arayalım. Keyboard yazalım. Bakın burada çıktı keyboard. Buna bir kere tıklıyoruz ve buradan layout kısmına gidiyoruz. Buradaki Use System Defaults'u disable yapıyoruz. Şöyle sola doğru kaydıralım.
Ve default ayarlar devre dışı bırakıldı. Default ayarlar İngilizce olduğu için biz bunu değiştireceğiz çünkü. Sol alt taraftan Add'e tıklıyoruz. Buradan T U yazıyoruz. Turkish hemen çıkıyor burada. Bir kere tıklayıp OK diyoruz. Daha sonrasında İngilizceyi de remove diyerek silebiliriz. Close deyip çıktığımızda artık klavyemiz Türkçe olacak. Bakın gelin bir deneyelim. İ'ye bastığımda artık tırnak işareti yerine İ harfini yazıyor. Türkçe klavyeye dönüştü. Zaten İngilizce'de İ harfi yok. Onu da oradan anlayabilirsiniz. Şey, I harfi yok. Bakın I'yi yazıyor ama. Bunu kapatalım. Örnek bir de wallpaper indirdim. Bunu da şöyle sağ tık set as wallpaper yapacağım. Siz de bu şekilde özelleştirebilirsiniz. Tabi sadece bu ayarı değil, birçok ayar yapabilirsiniz. Bir de anlatmak istediğim bir şey var. O da G U I ve C L I. Tıkladığımda şöyle grafiksel arayüz interface, pardon, <laughs> G U I ve C L I e, tarafı açıldı. Dostlar, G U I nedir? Demin grafiksel arayüz dedim ya. İşte G U I o demek. Grafiksel kullanıcı arayüzü. Bakın sol tarafta da belirtmişim. Sağ tarafta da C L I var. C L I'da demin gösterdiğim şu komut satırı var ya, buna deniyor. Komut satırı arayüzüne deniyor. Komut satırı arayüzünün İngilizce kısaltılmışı da C L I. Grafiksel kullanıcı arayüzünün İngilizce kısaltılmışı da G U I. Kali Linux'ta bunların ikisi de var. Alt tarafta da şöyle bir makale yazdım. Bunu da okuyabilirsiniz. Biraz ileri seviye gibi oldu ama basit aslında. Az buçuk bilginiz varsa anlarsınız bu makaleden. Bunu da notlara bırakırım. Burayı çarpı deyip kapatayım. Şimdi saat, saat diyorum. Dakika yedi buçuk olmuş. Bu kadar yeterli ilk ders için. Bir sonraki derse görüşmek üzere. İyi çalışmalar diliyorum.